Ah, bu hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum. Ha siktir. Geliyorlar. Botları daha küçük. Çarp şunlara.
Aldım.
Hey kötü herifler. Patronunuza söyleyin kendi hazinesini bulsun. Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
İyi atladım.
Hadi yürü bakalım.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Ah. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam Önüne geçmelerine izin verme. Siktir. Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Hadi uçur şunları.
Siktir. Onlar çalışıyor.
Ha siktir.
<laughs> Al sana karma.
Siyah. Gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme var. İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Doğruca adaya sür. Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Siktir. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağdalar. Dikkat, dikkat.
Ya siktir.
Nathan!
Nathan. Nathan.
Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Sam! Gördüm seni. Çevresinden yukarıya. Oh! Ah çok kaygan. Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
Kahretsin. Hey, bu benim dosyam. O pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Git artık rahibe.
Rahibe Catherine.
Ah, ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
Hadi.
Çok az kaldı. Sam?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana elini ver.
Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Eh, suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Kolay oldu. Hadi. Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.